Tamam baba.
Bunlar dışarı, bunlar dışarı.
Ha bunları derken çoğul konuştun gibi geldi bana. Bana mı dedin? Ha ben de bana diyorsun zannettim.
Çeksin abi, çeksin. Samet.
Bizi de çekecek. Bizi de çekecek. Bizi de çekecek. Abi bunu da çekme, o vatan sizin kardeşler var ya. Abi bunu da çekme. Abi abi.
Sen vatan hainisin.
Bu sene yeniden Süper Lig'e dönelim. O zaman ölmeyip ölmeyeni sikelim.
Avrupa'nın Fatih'iymiş Galatasaray. Şampiyon olacakmış Fenerbahçe. Kupaları alacakmış Beşiktaş.
İstanbul çocuğu, orospu çocuğu. İstanbul çocuğu, orospu çocuğu. Samsunspor'sun bizim canımız, kırmızı beyaz, akar kanımız. Seviyoruz seni, canı gönülden. Samsunspor'sun bizim canımız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Samsunspor'sun bizim canımız, kırmızı beyaz, akar kanımız. Seviyoruz seni, canı gönülden. Şimşekler. Şimşekler.
Söğütlübahçeliler gurur duyuyor.
En büyük başkan.
Başkan buraya, üçlü çekti çıngıra, başkan buraya, üçlü çekti çıngıra, başkan. Şehitler ölmez, vatan ölmez. Şehitler ölmez, vatan ölmez. Şehitler ölmez, vatan ölmez. Şehitler ölmez.
Bir tane reisi unuttuk. Reisi. Engin Tatar oley. Evet, evet. Engin Tatar oley. Engin Tatar oley.
Büyük başkan oley! Büyük başkan oley! Büyük başkan oley!